Kıyamet günü yaklaşıyordu. Asgard'ın göklerinde kara bulutlar toplanırken kehanetler bir bir gerçekleşmeye başlamıştı. Ben, Odin, her şeyi gören gözümle bu sonu çok önceden görmüştüm. Yine de kaderi değiştiremeyeceğimi biliyordum. İlk işaret Fenrir'in zincirlerini kırmasıydı. Kurt, devasa dişleriyle gökyüzünü parçalayacak kadar korkunçtu. Ardından Midgard yılanı Jörmungandr denizlerden yükseldi ve dünyayı zehriyle zehirlemeye başladı. Hel'in orduları ölülerin diyarından yükseldi ve buz devleri Bifrost'u aşarak Asgard'a saldırdı. Ben Gungnir adlı mızrağımı kuşandım ve savaş meydanına indim. Yanımda Thor vardı. Gökleri sarsan Mjölnir'iyle yıldırımlar yağdırıyordu. Ancak her bir zafer kanla ödeniyordu. Thor, Jörmungandr'ı öldürdü ama yılanın zehri onun damarlarına aktı ve kahraman devrildi. Loki ise ihanetinin bedelini ödüyordu. Oğlu Fenrir, beni yuttuğunda bile gözlerim kapalı değildi. Son bir direnişle kurtun içinden karnını yarıp çıktım ama gücüm tükenmişti. Dünya ateşler içinde kalırken Surtr adındaki ateş devi devasa kılıcını savurarak her şeyi kül etti. Okyanuslar yükseldi, dağlar çöktü, yıldızlar karardı ve sonra sessizlik, her şey yok olmuştu. Fakat kehanetler yıkımın ardından yeni bir başlangıcın geleceğini de söylemişti. Hayatta kalan birkaç kişi yeni bir dünyanın tohumlarını ekecekti. Ragnarök bir sondu ama aynı zamanda bir yeniden doğuştu. Bu hikaye sadece bir yıkımı değil, umut ve yeniden başlama gücünü anlatır. Tanrılar ölse bile yaşam her zaman yolunu bulur.